Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle karşınıza geçmeyeli bayağı, hatta epey epey zaman olmuş arkadaşlar. Çok özledim sizleri. Ben de değişiklik görüyor musunuz bilmiyorum ama zayıfladım. Biraz da hastayım arkadaşlar. Ama karşınıza böyle geçmeyeli çok uzun zaman oldu. Dediğim gibi çok özledim sizi arkadaşlar. Çok farklı bir video ile karşınıza çıktım. Bunu söyleyeyim. Günlük vloglara bir video ara verdik. O videoyu da hemen size söylüyorum. Onun öncesi size kimi göstereceğim bakın. Bu arada saçlarımı topladım. Ev inanılmaz sıcak. Aşırı sıcak. Şu an telefonumdan baktım. <laughs> Kuzey. Evet.
<laughs>
Telefonumdan baktım 35 derece arkadaşlar şu an ama bizim ev biraz çok az daha serin dışarıya göre tabii. Bakın ilk önce sodasını içsin ve arkadaşlar yanımda Kuzey var. Aşkım, her şeyim. Kalksana bir yanımıza gel. Herkes seni biliyor ne de olsa.
Evet.
Kuzey zaten vloglarımdan biliyorsunuz arkadaşlar. Kuzey Altınoluk'a gitti. Bir 10 gün tatil yaptı. Güzel bir tatil yaptı. Yine sonra teyzesinin yanına geldi. Biz ayrılmaz muhteşem ikiliyiz biliyorsunuz ki.
Evet.
Vloglarım hep Kuzey'le dolu.
Evet.
Böyle arkadaşlar, bu küçük bir tatlı bir reklam arası olsun. Bu arada şöyle sodalarımızı da aldık. Buz gibi.
Sandalyemi düzelt.
Sodalarımızı aldık. Bu Kuzey'in, bu benim.
Oldu.
Şimdi arkadaşlar ne için geldim karşınıza? Uzun zamandan beri çekmek isteyip de bir türlü çekemediğim, ertelediğim o video için karşınıza çıktım. Neymiş? Cilt bakımı arkadaşlar. Hazır sıcakken, havalar çok sıcakken böyle bir ferahlayalım, serinleyelim. Zaten makyaj yapmıyorum ben. Bu sıcaklarda asla zaten yapamam. Çoğu kişi de bence öyledir, benim gibidir. O yüzden cilt bakımı için karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yüzümü yıkadım. Videoya başlayalım. Şöyle ben de soğuk bir sodamı içeyim. Kuzey içerken benim de canım çekti. Hayır. Ben tek tek söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar çok fazla uzatmadan videoya başlıyoruz. Cilt bakımı yapıyoruz. Yüzümü yıkadım, temizledim ama ben iyice tertemiz olsun diye sizin karşınızda bir de tonikleyeceğim. Şöyle toniğimi aldım. Pamuğumu da alıyorum.
Ben
Tamam, bundan sonrasını sen verirsin olur mu? <laughs> Kuzey'e vermek istiyormuş arkadaşlar.
tamam, ben.
Bunu ben yapayım, sonrasında Kuzey'den isteyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle ben dediğim gibi yüzümü yıkadım tertemiz ama yine de iyice emin olalım. Şöyle bir hemen hızlı bir şekilde sizi hızlandırayım burayı.
Evet arkadaşlar. Temizledim. Bakın size gösteriyorum hiç çekinmeden. Asla kir çıkmadı. Çünkü yüzüm tertemiz bakın. Şöyle göstereyim parlamasın. Yani böyle. Şimdi bunu kenara alalım. Oh, zaten temiz hissediyorum. Sadece şurada bir uçum çıkıyor. Nedense bilmiyorum. Gözeneklerimizi sıkılaştırdık. Dengeledik yüzümüzü. Şimdi ne yapıyoruz? Yüzümüze maskemizi yapıyoruz arkadaşlar. Kuzey, alalım maskemizi. Evet, şöyle hemen göstereyim. Sephora'dan aldığım bu maskeyi uygulayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle yakından da göstereyim size. Evet. Yapacağız arkadaşlar yüzümüzü. Bakalım. Ay, biraz zor paketi açtım.
Zor. Öyle oluyor hep. Güzel kokusu değil mi?
Oo, bayağı yoğun bu.
Böyle çok yoğun.
Oo. Bir tane havlu kağıt getirir misin bana teyzem? Bak şurada. Onu şuraya koyalım. Akmasın.
Islak birazcık hem de çok yoğun.
Evet.
Evet. Onu şimdi gözlerine yani doğru.
Evet arkadaşlar, bu maskeyle yüzümüzü nemlendireceğiz.
Evet.
Arındıracağız ve yatıştıracağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir maske.
Hayalet gibi oldu.
Bakın şöyle arkadaşlar.
Öyle mi?
Hazır mısınız? Geliyorum. Ay, kokusu o kadar güzel ki Kuzey.
Ayça. Ben anladım, böyle sabun gibi değil mi? Gül sabunu.
Yok, gül değil de böyle çok
Ayşe hayalet gibi oldu.
buz gibi. Çok güzel.
Islandım. Ayşe hayalet gibi oldum.
Oh, serin serin arkadaşlar bu sıcakta.
Bunlar erkek olanı olsaydı bir de çocuk olanı ben olurdum.
Fazla olan nemi arkadaşlar elime süreyim bence. Merhaba.
Ayşe. <laughs>
<laughs> Şöyle bir resim çekeyim. 10 dakika bekliyorum arkadaşlar. 10 dakikadan sonra yüzüme biraz masaj yapar ve karşınıza öyle gelirim ve etap etap bütün cilt bakımlarını size gösteririm nasıl yaptığımı. Şimdi 10 dakika sonra görüşmek üzere. Ben soğuk sodamı içeyim. Aa, nasıl içeceğim? İçemem.
İçemez.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar 10 dakika sonra.
Soğuk sudan iç.
Evet arkadaşlar, 10 dakika bekleyecektik. Ben 13 dakika bekledim. Fazladan bekledim biraz ve açıyoruz.
Bence yüzün daha çok iyi olacak. Islanmış birazcık.
Aa, soğuk soğuktu arkadaşlar. Çok güzeldi.
Koklayayım mı?
Kokla.
Oo, güzel kokuyor. Sabun gibi.
Evet arkadaşlar.
Sıvı sabun.
Bu arada bunun içeriğini söyleyecektim size. İçeriğini söyleyeyim size. Arkadaşlar özelliği nemlendirici özelliği. Hidronik asit var içinde. Bu da yüzün canlı ve parlak göstermesini sağlıyor. Of, acayip böyle tam %68 nem oranını artırıyor cildin. Ve bu çok uzun süre yüzde kalıyormuş. Kamelya Japon yaprağından oluşuyormuş arkadaşlar. O yüzden kokusu çok güzel. Ama uzun süre nemlendirme özelliği bu sıcak havalarda çok iyi oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi yani bu koku Japonlara özel mi?
Yok, Japon yaprağı. Fazla olan serumunu yüzümüze masaj olarak yedirin diyor ve yediriyoruz. Bu arada saçlarımı sıcaktan bağladım. Hiçbir şey yapmak istemedim ama cilt bakımdan sonra saçlarımızı da yaparız. Arkadaşlar bakın. Çok güzel değil mi? Şimdiden hissettim. Kuzey koklasana beni.
Japon yaprağı gibi işte.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Evet, şimdi diğer adımımıza geçiyoruz. Serumumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Ha, serumumuza.
Şöyle gösterelim arkadaşlara.
L'Oreal Paris.
Evet, L'Oreal Paris'in arkadaşlar serumunu kullanıyoruz. Aynı zamanda vitamin.
Evet, vitamin.
Ay bir dakika, içim çok yandı.
Ben bitirdim burada.
Ben unutmadan söyleyeyim, maskeyi yaparken korkmuştum. Çünkü benim yüzüm inanılmaz hassas. Bazen o kadar saçma şeylere alerjim oluyor ki. Mesela diyelim ki şöyle söyleyeyim. Hani bu soyulabilen maskeler var ya. Hani siyah maskeler olsun, beyaz maskeler olsun, soyulabilen olanlar. Onları sürüyorum. Bir 10 dakika bekliyorum. İnanılmaz yanıyorum arkadaşlar. Böyle nasıl anlatsam 10 dakika bile bekleyemiyorum. Çünkü yanıyor yüzüm. Biliyorum yani bana alerji yaptığını biliyorum. Hemen koşa koşa yıkıyorum yüzümü, bir bakıyorum. Böyle nasıl anlatsam domates gibi kızarmışım arkadaşlar. Yanıyorum, bildiğin yanıyorum yani. Buz gezdirip yüzümü o şekilde kendine getirmeye çalışıyorum ama nasıl korkuyorum siz düşünün artık. O yüzden korkarak yaptım ama öyle olmadı. Çok iyi geldi. Bakın parlaklığını görüyor musunuz? Oradan anlayın arkadaşlar işe yaradığını. Şimdi serumumuzu sürüyoruz.
Masaj yaparak uyguluyoruz. Benim bu arkadaşlar benim sürekli haftada 2 kez yaptığım cilt bakımım. Maskeyi 10 günde bir yapıyorum ama bu gördükleriniz, diğer gördüklerinizi sürekli yapıyorum. Kuzey de bana yardım ediyor.
Evet.
Bana dedi ki teyze sen videoyu çekerken ben de sana yardım edeyim. Kenardan istediklerini vereyim dedi. Ben de tamam dedim. Evet arkadaşlar bakın tertemiz mis gibi oldum. Şimdi diğer ürüne geçiyoruz.
Evet.
Oh, rahatladım. Kapatalım ürünümüzü. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Ben bu ürünü hatta bir dakika kutuya alayım. Ben şu üründen çok memnunum arkadaşlar. Bakın bitirmek üzereyim. Şöyle göstereyim. Bittiği zaman tekrar alacağım ve bunun gözaltı serumu da var. Bunu da alacağım. Onu hiç kullanmamıştım ama bunu kullanıyorum. Çok çok memnunum. Onu da deneyeceğim. Eğer bunu denemeyen varsa mutlaka denesin. Yüzü dolgunlaştırıyor, sıkılaştırıyor. İnce çizgileri de yok ediyor. Gerçekten yok ediyor arkadaşlar. Şu kaz ayaklarınızdaki çizgileri, alnınızdaki çizgileri gerçekten sürekli kullandığınızda işe yarıyor, dolduruyor, yok ediyor. Hatta kutuda da yazıyor. Kırışık görünümünü azaltır, %47 azaltır diyor. Bu çok doğru. Ben işe yaradığını kendim gördüm. Bakın böyle kullandım. Bitmek üzere. Dolgunlaştırıyor ve sıkılaştırıyor. Nemlendiriyor. Şöyle özellikleri de şurada yazıyor. Zaten özellikle serumun bunun özelliği dolgunlaştırıcı olması arkadaşlar. Aynı zamanda sıkılaştırıyor ve gerçekten çizgileri yok ediyor arkadaşlar. %47 oranında çizgileri de yok ediyor. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. L'Oreal Paris'in serumu. Evet, diğer ürüne geçiyoruz arkadaşlar. Gözaltı nemlendiricisine geçelim. Evet Kuzey, onu alabilir miyim? Gözaltı nemlendiricisi.
Bu.
Evet. Şu ürünümüze, gözaltı kremimize geçiyoruz. Bunun da kırışık önleyici özelliği var. Nemlendiriyor. Göz altındaki morlukları, kararmış olan yerleri açıyor. Şöyle gece yatmadan önce uyguluyorum bu arada arkadaşlar ben bunu. Bazen de böyle bu saatlerde eğer yüzümde bir kuruluk varsa bu saatlerde de uyguluyorum. Evdeysem eğer.
Kuzey ne yapıyor?
Ayşe, bence ben diğer odaya gideyim.
Hı.
Orada tabletimde bir şeyler izleyeyim. Kapıyı kapatıp.
Tamam. Tamam, sen arkadaşlar bay bay yap.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Kuzey bize veda ediyor.
Evet, ama kendi kanalıma vlog açacağım.
Aa, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kuzey şu an videodan ayrılıyor. Tabletinde oyun oynamak istiyor. O yüzden Kuzey'i gönderiyoruz. Bu arada Kuzey'in kanalı var arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Buradan Kuzey'i takip edin lütfen, tamam mı?
Evet, birleşik olacak.
Tamam. Kuzey Baba Pro Birleşik arkadaşlar.
Evet, bay bay.
Hadi görüşürüz Kuzey.
Görüşürüz.
Yardımların için çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim. Kapıyı kapatayım ses gelmesin diye.
Tamam teyzem.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gözaltı kremimi kullandım. Gözaltınıza yorgunluktan dolayı mor halkalar, kararmış olan bölgelere sürüyorsunuz. Renginizi açıyor gerçekten ve aynı zamanda ışıltı veriyor. Ve kaz ayaklarınızdaki ve göz altınızdaki ufak ufak böyle ince ince kırışıklıkları da açıyor. Ben bundan da memnunum. Bayağıdır kullanıyorum. Bitmek üzere bu da. Evet. Şöyle masaj yaparak uyguluyorum. Her gün. Bazen böyle canım sıkılıyor. Televizyon karşısında şöyle sürüp masaj da yapıyorum. Gayet de güzel oluyor bakın. Evet, şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz arkadaşlar. Sırayla geçiyorum. Ürünümüzü güzel bir nemlendirelim. Neutrogena'nın nemlendiricisini kullanıyoruz ilk önce arkadaşlar. Ondan sonra güneş kremine geçiyoruz. İyi ki aklıma geldi. Bakın şöyle yapısı var. Yoğun değil, sıvı. Bakın bitmek üzere. Hatta bitti sayılır. Belki son 5-6 kullanımlık bir şey kaldı. Bu nemlendiricisini kullanalım. Acayip böyle yüzü güzel gösteriyor arkadaşlar. Hem parlaklık sağlıyor hem de yüzü böyle çok temiz, güzel gösteriyor. Canlı gösteriyor. Pırıl pırıl oluyor. Bakın şimdi bir süreyim. Sürdükten sonra görün. Hem de nemlendirici özelliği var arkadaşlar bunun. Renk tenini de eşitliyor. Renk teninizi de eşitliyor arkadaşlar. Canlılık veriyor, parlaklık veriyor. Bitti. Görüyor musunuz? Ama tekrar alacağım. Kutusunu da göstereyim size. Aa, ben bunun kutusunu atmıştım, pardon. Fazla olan ürünü boynumuza geçiyoruz. Yüzüm nasıl oldu? Parladı değil mi? Çok güzel. Son olarak güneş kremine geçiyoruz. Paris'in güneş kremini 50+ olanını kullanıyordum. Bitmişti. Bunu kullanıyordum. Bakın yok, bitti. Hatta deneyelim bakalım var mı?
Yok arkadaşlar. Bitti çünkü. O yüzden ben ne yaptım arkadaşlar? Bu biten ürünü yeniledim. Ama nasıl yeniledim arkadaşlar? Bu ürünle, yani bu bitti. Ondan çok memnun kaldım. Bu sefer de farklı bir ürünü denemek istedim. Bu arkadaşlar L'Oreal Paris'in 50 faktörlü güneş kremi. Bu da 50 faktörlü güneş kremi. Arasındaki fark, bu normal kendi günlük C vitamini içeren antioksidan güneş kremi. Yine L'Oreal Paris'in 50 faktörlü güneş kremi ama bu koyu lekeler için olanı. Yani koyu leke görünümünü %53 oranında azaltıyor arkadaşlar. Onu vaat ediyor. Zaten ben yapısını çok beğendim. Yani bunun ikisinin de yapısını beğendim. Bunun da yapısı aynı. Hiçbir farkı yok. Dediğim gibi sadece bu ekstra olarak koyu lekeler için olanı. Bir de bunu kullanmak istedim. Yapısı nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce çalkalayalım. Yapısını göstereyim. Yapısı böyle katı bir yapı değil. Sürümü çok kolay. Bazı güneş kremleri var arkadaşlar, böyle hem çok katı hem de kireç gibi. Yayılması bile insanı uğraştırıyor, zorlaştırıyor ve yüzü bembeyaz yapıyor ama bu öyle değil. Bakın sürdüğüm an kayıyor gidiyor. Sürümü çok kolay. Yapısı çok güzel. İnanılmaz güzel kokuyor ama o rahatsız edici parfüm gibi değil. Çok güzel bir kokusu var ve bakın hiçbir ağırlık vermiyor. Yüzde hemen emiliyor ve sanki böyle bir 10 dakika sonra sanki yüzünüzde güneş kremi yokmuş gibi sizi rahat hissettiriyor ve aynı zamanda parlaklık sağlıyor ve hızlı emilim sağlıyor. Çok beğendim. Ben diğer güneş kremlerini kullandığımda, marka ismi vermeyeyim, diğer güneş kremlerinde arkadaşlar bu hissi vermedi bana. Hem katı oluyor, hem sürümü çok zor oluyor, hem dağıtılması zor oluyor, hem de beyaz beyaz kalıyor yüzünüzde. Ama bu öyle değil. Bakın siz kendiniz gördünüz ne kadar kolay yaydım. Hemen emdi. Yüzümü pamuk gibi yaptı. Siz de lütfen ama lütfen güneş kreminizi kullanmayı unutmayın. Özellikle gündüz vakti, yani her zaman kullanın. Hiç aksatmayın. Ben bazen kapıdan çıktığımda aa güneş kremimi kullanmadım deyip tekrardan eve girip güneş kremini kullanıyorum arkadaşlar. İnanın aynen böyle oluyor. O yüzden güneş kremini bu havalarda değil sürekli kullanın. Yani güneşli havalarda zaten kullanın ama kapalı olduğu havalarda bile bence güneş kremini kullanın. Artık alışkanlık haline getirin. Ben özellikle şu 2-3 seneden beri sürekli kullanıyorum. Ama L'Oreal Paris'ten çok memnunum. Siz de kullanabilirsiniz. Bu arada bu güneş kremi şunu bitirdim. Söylemiştim. Bu bitti.
Bahsettiğim şu ikincisinden de çok memnunum. Yapıları birbirine aynı. Bakın sıvı. Katı değil. Sürümü çok kolay. Uç kısımları, ağız kısımları şöyle. Bunun rolon gibi olanı, başlıklı olanı da var. Ondan da aslında almak istiyorum. Çantamda bulundurmak istiyorum. Böyle arkadaşlar, ben çok memnun kaldığım için ikincisine devam ediyorum. Hatta 3-4'te gelir. Alırım yani. Çok memnun kaldım çünkü. Koyu lekeler için etkili mi? Onu da bunu yeni aldığım için bilmiyorum. Biraz sürekli kullanmam lazım. Onu gerçekten öyle gördükten sonra size söyleyeyim. Daha iyi olur. Samimi olur. Böyle sıcaklardan dolayı saçımı yapamıyorum ve bir hafta sonra tatile gidiyoruz Allah kısmet ederse. Saç diplerim uzadı gördüğünüz gibi. Ben artık kendim boyuyorum. Öğrendim, çok çok güzel yapıyorum. Bakın şu saç rengi. Bu arada şu an evde olduğum için, bir yere çıkmadığım için sıcaktan saçlarımı topluyorum. Açık bırakmıyorum. Ama madem bugün cilt bakımını yaptık, yüzümüzü yeniledik, çok güzel oldu. Saçlarımızı da yapıp gelelim arkadaşlar. Öyle kapanış yapalım. Ve saçlarımı da yaptım geldim arkadaşlar. Diplerimi lütfen görmeyin. Çünkü 2 gün sonra saçlarımı boyuyorum. Saçlarım bayağı uzadı arkadaşlar. Sıcaktan gerçi yine bağlayacağım. Şöyle hızlı bir fön çektim saçıma. Şöyle arkaya atayım çünkü birazdan bağlayacağım. Sizler için düzleştirdim. Saçlarımı yaptım. Hazır cilt bakımı yapmışken benim günlük yaptığım şeyleri göstereyim size arkadaşlar. Bu sıcaklarda makyaj yapamıyorum ama bu ikisini mutlaka yapıyorum. Kaş kalemini sürüyorum arkadaşlar. Şöyle size bakarak süreceğim. Ben genelde asansörlü kaş kalemi kullanıyorum. Daha kolay oluyor. Sürümü çok kolay. Şöyle göstereyim. Asansörlü. Ucu da sivri, bakın şöyle. Sürümü çok kolay. Bunu genelde tabii aynanın karşısında yapmak. Aynanın karşısında yapmak daha kolay ama şimdi hemen size göstereyim diye burada sürüyorum. Günlük güneş kremimi sürüyorum. Kaş kremimi sürüyorum ve evet. Ve arkadaşlar son olarak da gözaltı kapatıcısını sürüyorum. Benim günlük, çok yoğun değil. Hafif. Bu üçünü yapıyorum. Bana yetiyor. Adımlarım bu. Günlük yaptığım şeyler bunlar. Güneş kremim mutlaka olmazsa olmaz. Daha sonra kaş kremi, kaşlarımı dolduruyorum ve gözaltı kapatıcımı uyguluyorum. Bu kadar. Bu üçünü yaptığınız zaman zaten gayet yetiyor. Bu sıcaklarda başka hiçbir şeye gerek duymuyorsunuz. İsterseniz hafif bir böyle minik bir pembe bir allık da yapabilirsiniz. İsterseniz günlük makyajımı da size ileriki zamanlarda gösteririm arkadaşlar.
Bakın aydınlık verdi, gördünüz mü? Peelingimi göstereyim. Bu da vücut peelingim, el peelingim arkadaşlar. Bunu da sürekli kullanıyorum. Kokusu inanılmaz güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Portakallı. Bir de şöyle bir krem sürelim. Kremimizi de sürelim. Şöyle kolajen etkili bir krem. Hemen onu da yapalım. Ellerimizi de nemlendirelim bu sıcak havalarda. Hiç fark etmiyor. Soğuk sıcak gerçi. Ellerimizi nemlendirelim. Bu arada eğer isterseniz saçlarımı boyarken de video çekerim sizler için. Yorumlarda aşağı yazın. Eğer isterseniz size de bunu çeker atarım, paylaşırım, neden olmasın. Evet, benim rutin cilt bakımım bunlar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu bence. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Daha farklı ürünlerim de var bu arada. Onlar bitmişti. Peeling mesela. Peelingim bitmişti. Onu alacağım. Ve zaten sürekli kullandığım ürünleri de size belirttim. Böyle arkadaşlar. Kuzey, sen bir şey demek ister misin arkadaşlara? Tamam. Çok tatlısın. Videoma gerçekten renk kattın aşkım.
Evet, o zaman bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar benim de kanalıma abone olmayı ve bütün videolarıma yorum atıp like atmayı unutmayın.
İnşallah. Hadi bakalım.
Evet.
Bekliyoruz arkadaşlar. O zaman kapanışı yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ay, seni öpecektim. <laughs> Hoşça kalın.
<laughs>
Çok güzel oldu.